Sevgili seyirciler, İstanbul'da resmi olmayan rakamlara göre on bine yakın evsiz yaşıyor. Bu rakamın Suriyeli mültecilerden sonra daha da arttığını sanırım söylemek sürpriz olmayacak. Evsizler içinse en zor zaman sanırım kış ayları. Şimdi sizi çok özel bir grup yürekli gençle tanıştırmak istiyorum. İsimleri Engelsiz Çorba Gönüllüleri. Onlar her gün yanlarından geçtiğimiz ama birçoğumuzun görmediği İstanbul'un e, kuytu köşelerinde, sur diplerinde, belki de parklarında kalan evsizler için haftada iki gece bisikletlerine atlıyorlar ve sabaha kadar çorba dağıtıyorlar. Yanlış duymadınız, çorba dağıtıyorlar. beş N bir K muhabirlerinden Rabia Çelik, kameraman Yusuf Ağababa ile beraber bu gönüllülerin arasına katıldı ve bir geceyi onlarla geçirip evsizlere çorba dağıttılar.
Siz sıcak yatağınızda uyumaya hazırlandığınız saatlerde yaşam onlar için yeni başlıyor. Onların gecenin geç saatlerinde sokak sokak dolaşmasının çok özel bir nedeni var. İstanbul'da yaşayan evsizlere çorba dağıtmak.
Sadece biraz yaklaş. Biraz daha dibine arkadaşlar. Yok yok, şeyi tam tersi altına.
Tamam, sadece tutuyorsun. Abi tamam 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 tamam.
Görme engelli Sadiye Görece henüz on dokuz yaşında. O bir çorba kadın. Haftanın iki gecesi saat on ikide bisikletiyle yola koyuluyor. Başkalarından yardım beklemek yerine engellerini aşıp evsiz insanların yardımına koşuyor.
Yani Eylül'de üniversiteye başladım. Abim zaten engelsiz pedallı bisiklet sürüyordu. Ben de engelsiz pedalın bir parçası olmak için e, ilk önce görüştüm onlarla. Sonra beni de aralarına kabul ettiler. Hani toplumda var olan engelliye yardım etmek gerekir. Çünkü onlar ihtiyaç sahibidir falan algılarını yıkmak için. Bak engelliler de birine yardım edebiliyor göstermek için biz engelsiz çorba etkinliğine başladık. Yani bizim asıl amacımız tabii ki yani evsizlere biz kap sıcak çorbayla yani karınlarını doyurmayı sağlamak bir amaçtı ama esas amacımız bir farkındalık uyandırmaktı. Hem engellilerin var olduğunu hem de sokakta yaşayan insanların var olduğunu ve onlar için e, yaşam yerleri oluşturulması gerektiğini göstermek için bu yola çıktık.
Sadece biraz yaklaş. Abi tamam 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 tamam.
Bu projeyi hayata geçiren isimlerden biri Özgür Gönülalan. O ekibin en deneyimli ismi. Gece boyu çorba dağıtılacak rota ona emanet. Evsizlere sıcak bir tas çorba götürebilmek için haftada iki gece çoğu üniversitelilerden oluşan ekibi o organize ediyor. Ardından gönüllülerle birlikte sokak sokak evsiz arıyorlar.
Afiyet olsun. Engelsiz Çorba Projesi yaklaşık üç ay kadar önce Engelsiz Pedal Derneği'nin bir projesi. Biz Şefkatler diye bir dernek var. Yaya olarak çorba dağıtan. Biz düşündük. Dedik ki biz bunu nasıl daha efektif hale getirebiliriz? Bizim bir tane normalde küçük çocuklara gezdirdiğimiz kasalı bisikletimiz var. Dedik ki buna çorba koyalım ve diğer malzemeleri koyalım. Dağıtıma başlayalım. Bu şekilde başladı. Ve yaklaşık üç aydır haftada iki gece sabaha kadar çorba dağıtımı yapıyoruz. Evsizler tercihimiz, öncelikli tercihimiz evsizler. Çünkü bizim asıl amacımız evsizleri somutlaştırmak değil, bu duruma dikkat çekmek. Çünkü insanlar bütün gün yanlarından yürüyüp gidiyorlar ama kimse farkında değil. Biz diyoruz ki bu insanlar burada var. Bu durumun siz de farkına varın ve bizim için bir şeyler yapın. Biz bir dişli oluşturduk. Dişli bir, dişli iki ve üç dört diye devam ediyor. Dedik ki bu dişli birde isteyen bize bisiklet sürsün, isteyen bize çorba yapsın, evine kadar gidip alalım. İsteyen bize maddi destek olsun.
Karaköy'den yola çıkan çorba adam ve çorba kadınlar ilk durakları olan Unkapanı'na ulaştı. Saatler gece yarısını biraz geçiyor. Gecenin ilk çorbasının dağıtım hazırlıkları ise başlamak üzere.
Arkadaşlar. Sen verebilirsin. Tamam.
Saatler ilerledikçe soğuk iyiden iyiye bastırıyor. Evsizlerin birçoğu belediyelerin açtığı spor salonlarına gitmiş. Kalanlar ise çekingen, ürkek ve bir hayli üşümüş. Birçoğu bizimle konuşmak istemiyor. Gecenin ayazında sıcak çorbasını yudumladıktan sonra battaniyenin altına saklanıyorlar.
Mert, bugün ilk defa çıktın Engelsiz Çorba projesiyle birlikte. Ee, birçok evsize çorba dağıtıldı. Neler hissediyorsun?
Benim için de bir kafa olarak onların hayatını, onların yaşadıklarını görmek ve bu soğuk havada onlarla beraber üşümek, onlara da çorba dağıtmak çok güzel bir şey oluyor. Yani rüyamda görsem inanmayacağım şeyi arkadaşlarımla paylaşıyorum.
Gece on ikide başlayan çorba dağıtımı sabah dörde doğru bitiyor. Semt semt pedallayan, kimileri engellerden oluşan gönüllerin ne gözlerinde ne de ayaklarında yorgunluk belirtisi var. Bisikletli süper kahramanlar İstanbul'un parklarında, sur diplerinde, köprü altlarında kalan evsizlere umut olmaya devam ediyorlar.